Günümüzde bilimsel çalışmalar son derece ilginç bir gerçeği ortaya çıkarmıştır. Dünyamız gerçekte zifiri karanlıktır ve ışık dediğimiz kavram yalnızca insanların beyninde oluşan bir algıdır. Çünkü aslında ışık kaynaklarının hiçbiri ışık saçmaz. Işık kaynaklarından evrene yayılanlar, farklı dalga boylarında ve türlerdeki radyasyonlar yani elektromanyetik parçacıklardır. Bu parçacıkların bir kısmı dünyamıza ulaşır. Dünya üzerinde hacimlerine, ağırlıklarına, hızlarına ve frekanslarına göre değişen pek çok etki meydana getiren bu elektromanyetik parçacıkların bazıları da ışık olarak adlandırılır. Bizler bu elektromanyetik parçacıkların etkilerini farklı biçimlerde hissederiz. Yaşamımız boyunca birçok radyoaktif parçacık vücudumuzun içinden geçip gider. Bu parçacıkların bazıları çok ağır ve enerji yüklüdür. Bunlar çoğu zaman çarptıkları molekülü parçalayarak yollarına devam eder. Bu durum, kanser hastalığının nedenlerinden biridir. Elektromanyetik parçacıkların bir kısmı, bu parçacıklardan biraz daha güçsüzdür. Örneğin, röntgen ışınları. Röntgen ışınlarından yararlanılarak üretilen röntgen makineleri, radyo dalgalarının oluşturduğu etkiyi görülebilen ışığa çevirir. Yani gözlerimizle algılanabilir hale getirir.
Elektromanyetik radyasyon demetinden bazıları vardır ki ışık dediğimiz algıya kaynaklık ederler. Fotonlar. Fotonlar çok daha hafif parçacıklardır ve çoğunlukla ilk çarptıkları atomdan sekerler. Bunu yaparken de genellikle çarptıkları yere zarar vermezler.
Bunlardan ultraviyole olarak bilinen mor ötesi ışınları, frekansları yani titreşim hızları nedeniyle çok daha fazla enerji yüklüdürler. Bu ışınlar cildimize nüfuz edebilirler. Hatta genetik şifremizde bozulmalara bile neden olabilirler. Bu nedenle özellikle yaz aylarında belli saatlerde güneş ışınlarından korunmamız gerekir. Enfraruj yani kızılötesi olarak adlandırılan fotonlarsa enerjilerinin bir kısmını çarptıkları yüzeyde bırakırlar ve buradaki atomların titreşim hızını yani ısısını arttırırlar. Bu nedenle kızılötesi ışınlar, ısı ışınları olarak da adlandırılır.
Örneğin bir elektrik sobası bol miktarda kızılötesi ışın yayar. Bizler de bu ışınları sıcaklık olarak hissederiz.
Açıktır ki fotonlar fiziksel ve kimyasal birçok etki meydana getirirler ve bütün fotonlar ışık ışını olarak hissedilmezler. Işık ışınları mor ötesi ve kızılötesi ışınların arasındaki frekanslarda yer alan ışınlardır. Bunları ışık olarak tanımlamamızın tek nedeni ise görme duyumuzdur. Peki gözümüz bu fotonları nasıl algılar? Bu sorunun yanıtını birlikte izleyelim.